Bismillahirrahmanirrahim. El Bedi Celle Celaluhu, emsalsiz, benzersiz ve örneksiz olarak hayret verici alemleri yoktan icat edip yaratan, eser ve ihsanlarıyla her yerde ve her şeyde apaçık görünen. Bu konudaki ayetlerden ikisi şöyle: O gökleri ve yeri örneksiz yaratandır. Bir işe hükmetti mi ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Bakara suresi 117. ayet-i kerime. O gökleri ve yeri örnekleri yokken yaratandır. Onun bir eşi olmadığı halde nasıl bir çocuğu olabilir? Halbuki her şeyi o yarattı. O her şeyi hakkıyla bilendir. En'am suresi 101. ayet-i kerime. Bu ayetlerden sonra bir açıklamaya gerek yok. Ama şu kadar söylemeliyim ki Cenab-ı Hak yerde ve gökte ne varsa hepsini kendi ilmi ve kudretiyle yaratıp donatmıştır. Her an yeni bir şey yaratmaktadır ve yaratma konusunda zorlanmadan değişik tür ve şekillerde değişik varlıklar yaratmaya da devam etmektedir. Yarattığı her şeyin bakımı, görümü de yine tarafından yapılmakta ve hem de kolayca yapılmaktadır. Ona hiçbir şey zor gelmez ve yorulmaz, bıkmaz, usanmaz. İnsanların zan ve tahminlerinden çok öte ve onlardaki arızalar, eksiklikler ve kusurlar Allah'ta yoktur. Ebced değeri ve zikir saati. El Bedi isminin ebced değeri ve zikir adeti 86'dır. Zikir saati müşteri, zikir günü perşembedir. Perşembe sabah güneş doğarken ve ikindi sonrası okunabilir. Sırları ve hikmetleri. El Bedi isminin zikrine her gün 86 defa okuyarak devam eden kimse kısa zamanda ummadığı ve beklemediği yerlerden yardımlar görür, imkan ve fırsatlara kavuşur, çeşitli nimetlere ulaşıp zengin olur. Yine bu ismin zikrine devam eden kimseler şeref ve itibar sahibi olur. Yüksek makam ve mevkilere ulaşırlar. Bu ismin zikrine devam ettikçe sürekli yükseliş meydana gelir. Duraklama ve gerileme söz konusu olmaz. El Bedi ismini yazılıp bir malın arasına koyulursa o mal hep yeni kalır, hiç eskimez. El Bedi isminin zikrine devam eden kimsenin kalbinde bir müddet sonra hikmet parıltıları meydana gelir ve kimsenin bilmediği konulara ve ilimlere vakıf olur. Bir kimse 70.000 kere bu ismi okursa her istediğini elde eder. Sanat erbabından olan kimse El Bedi ismi şerifini zikretmeye müdavemet ederse sanatında terakki eder, ilerler ve mamulatı yani imalat ettiği herhangi bir şey tutulur ve misli görülmemiş bir şeyler vücuda getirmeye muvaffak olur. Memuriyetinden azledilmiş bir kimse ya da herhangi bir işten uzaklaştırılmış olan bir kimse bu ismi şerife Ya Bedi suretinde devam ederse Yine memuriyetine veya ayrılmış olduğu işine döner. İşsiz işine veya memuriyetine kavuşur. Bir kimse yenilikler yapmak istediği zaman veya kimsenin yapamadığı bir şeyi, bir sanatı yapacağı zaman Cenab-ı Hakk'ın bu ismi şerifini anmalıdır. Özellikle bu adı çokça anan kimseler ilahi ilimlerde icat ve ibda sahibi olmuş olurlar. İlim bu gibi zikir ehli kimselerin kalbinden doğarak diline dökülür. Bu ismi şerifi sürekli virdedinenler, yani sürekli zikredenler dilediği ilimleri elde etmiş olurlar. Ben de bu ismi şerifi devamlı zikrettiğim zaman ilim yönünden çok başarılı oldum. Cenab-ı Hakk'ın bu ismi şerifini uzun zaman devam ettiğim için ilimde hayli mesafe kat ettim. Böylece Allah Celle Celaluhu bana ilim yolunu açarak kalbime yerleştirip dilime dökmüş oldu. Bundan sonra bilmediğim ve anlamadığım şeyler üzerinde dahi konuşmaya başlamıştım. Bu adın sayıca kıymeti 86'dır. Bu bir dikdörtgen çift ve tekten oluşan ilk sayısının birinci sayı ile çarpmasından çıkmıştır. Bu sırra dikkat etmek gerekir. Bunun cüzleri yani parçaları ise 46 eksik bir sayıdır. Bunda da ilk yapılacak fiilin himmet ve yüksekliği vardır. Harflerinin adlarına gelince 181'dir. Bu Allahu Teala'nın El-Alim ismi şerifinin bir işaretidir. Çünkü yaratıcılık ancak ilimle gerçekleşir. Sözlükte önceki bir örneği ve benzeri bulunmayan bir şeyi ortaya koymak, bir şeyi ilk olarak yapmak, eşsiz ve emsalsiz olmak gibi manalar taşıyan bed, ibda kökünden türeyen bedi, Allah'ın bir ismi olarak benzeri ve örneği bulunmayan bir şeyi ilk ve emsalsiz olarak yaratan manalarına gelir. Bir şeyi ilk ve örneksiz olarak meydana getiren anlamındaki mübdi ismi de bedi ile aynı anlama gelse de çoğu dilciye göre bedi ismindeki anlam mübalağa vurgusu içerir. Bedi ile aynı kökten türeyen ibda bir görüşe göre potansiyel olarak mevcut bulunan veya yokluk halinde olan bir şeyi varlık alanına çıkarmayı ifade eder. Ve halk yani yaratmak masdarından daha umumi bir manaya sahiptir. Başka bir görüşe göre ise ibda herhangi bir maddi unsur ve zaman faktörü olmaksızın yaratmak anlamına gelir. Kur'an-ı Kerim'de Bedi ismi iki ayette geçmektedir. Bakara suresi 117, En'am suresi 101. Bedi'us semavati vel arz, göklerin ve yerin yaratıcısı.
Şeklinde göklerin ve yerin yaratılışını ifade eden bir bağlamda Allah'a nispet edilmiş ve bu ayetlerin yer aldığı pasajlarda hem müşriklerin Allah'a kız çocuk isnadında bulunmaları hem de Yahudilerin ve Hristiyanların şirk unsuru taşıyan inanç ve anlayışları reddedilmiştir. Bu iki ayette Allah'ın bedi olarak vasıflandırılması, ona çocuk isnat eden inanç ve düşünceyi reddetme, Allah'ın böyle bir durumdan münezzeh olduğunu bildirme amacı taşır. Nitekim aynı ayetlerde Allah ile kainat arasındaki ilişkinin yaratan yaratılan ilişkisi olduğuna dikkat çekilmesi de bunu gösterir. Bedi ismi meşhur Esma-i Hüsna hadisinin Tirmizi rivayetindeki 99 ismi ihtiva eden listede yer almakta, ayrıca bazı hadislerde zikredilmektedir. Nitekim Hazreti Peygamber Hazreti Ali'ye öğrettiği uzunca bir duada Bedi ismine yer vermiş. Mescitte aralarında Bedi isminin de bulunduğu isimlerle Allah'a dua eden bir kimseyi işitince ashabına o şahsın Allah'a kendisiyle dua edildiğinde Allah'ın mutlaka duaya icabet edeceği, bir şey istendiğinde mutlaka vereceği ism-i azamıyla dua ettiğini haber vermiştir. Başta Gazali olmak üzere bazı alimler Bedi ismini eşi benzeri bulunmayan varlık diye açıklamışlardır. Buna göre Allah zat, sıfat ve fiillerinde eşi ve benzeri bulunmayan yegane varlıktır. Kur'an-ı Kerim'in en temel konusunu oluşturan tevhid inancı uyarınca da mutlak bedi Allah'tır. Fahrettin Errazi'nin de Bedi ismini açıklarken verdiği ilk anlam budur. İsim bu anlamıyla sınırlı olarak yaratılmış varlıklar hakkında da kullanılabilmekte, ilim, kültür ve sanat gibi alanlarda ön plana çıkan ve çarpıcı yenilikler ortaya koyan insanlar da bedi diye nitelendirilebilmektedir. Nitekim kendi döneminin önde gelen şairlerinden biri olan Ebu'l-Fazl el-Hamedani'nin alanındaki üstünlüğüne işaret etmek için verilen Bediüzzaman yani zamanın harikası bunun bir örneğidir. Keza çok ilginç yaratılışa sahip varlıkların bedi diye isimlendirilmesi de bu kabildendir. Fakat bütün bu nitelemeler göreceli ve sınırlı olup ismin Allah hakkında kullanıldığında ifade ettiği mutlak yetkinliği içermez. Zemahşeri'nin Bedi ismini sıfatı müşebbehe olarak kabul ederek Kur'an'daki Bedi'us semavati vel arz ifadesine Allah'ın gökleri ve yeri muhteşem güzelliktedir şeklinde bir mana vermesi de Bedi isminin bu anlamına uygundur. Bu yorum Allah'ın yaratma fiilinin eşsiz güzellikte eserler ortaya çıkarttığına işaret etmesi bakımından dikkat çekicidir.
Öte yandan filozof Ebu Zeyd el-Belhi Bedi isminin eşsiz ve örneksiz olarak yaratılmış şeyler manasına da gelebileceğine dikkat çekerek bu ismin tek başına değil ancak Kur'an'da geçen ifade şekliyle Bedi'us semavati vel arz şeklindeki terkip halinde Allah'a atfedilebileceğini ileri sürmüşse de ehli sünnet kelamcıları mütekebbir, cebbar gibi bazı isimlerin de mahlukat nezdinde zat-ı uluhiyetle bağdaşması mümkün olmayan bir takım anlamlar taşımasına rağmen Esma-i Hüsna arasında yer aldığını ve bu hususta hiçbir ihtilaf bulunmadığını gerekçe göstererek Bedi isminin mutlak olarak Allah'a izafesinde sakınca bulunmadığını söylemişlerdir. İslam alimlerinin yaygın olarak Bedi ismine verdikleri esas anlam, mevcudatı önceki bir örnek olmaksızın doğrudan yaratan şeklindedir. Bu yönüyle Bedi, Allah'ın mükemmel, eşsiz ve benzersiz yaratmasını ifade eden bir isimdir. Bedi isminde yaratma anlamını temel alan İslam alimleri bu yaratmanın önceki bir örnek olmaksızın gerçekleşmiş olmasının aynı zamanda önceki bir madde olmaksızın yaratma anlamına geldiğini de vurgulayarak bu isme yoktan yaratan anlamını da vermişlerdir. Nitekim Ragıb el-İsfahani ibda kelimesinin Allah'a izafeten kullanımında bir şeyi aletsiz, maddesiz, zaman ve mekandan bağımsız olarak yaratmak anlamına geldiğini belirtmiştir. Muhammed bin Cerir et-Taberi de En'am suresinin 101. ayeti münasebetiyle Bedi kelimesine yoktan yaratan manasını vermiştir. Bu mana takdiri başta Ebu Mansur el-Maturidi ve Ebul Hasan el-Eş'ari olmak üzere Halimi ve Fahrettin el-Razi gibi pek çok ehli sünnet kelamcısının yanı sıra Mutezile kelamcıları tarafından da tercih edilmiştir. Buna göre Bedi bütün kainatı herhangi bir maddi unsurdan değil yoktan yaratan şeklinde bir anlam içerir. Bu açıdan Bedi ismi yaratılışın yoktan mı yoksa var olan bir maddi unsurdan mı gerçekleştiği yönündeki iki zıt görüşle bağlantılı olarak özellikle kelamcılar ile filozoflar tarafından farklı şekillerde izah edilmiştir. Kendi düşünce sistemleri itibariyle yoktan yaratmayı kabul etmeyen filozoflar, Bedi ismine şekilsiz maddeye şekil vererek ona eşsiz biçimde suret kazandıran, mevcut maddeden örneği bulunmayan varlıklar meydana getirmek anlamını vererek bu ismin yoktan yaratma anlamı taşımadığını savunmuşlardır.
Buna karşılık kelam alimleri her zaman mevcut olan bir maddenin Allah'ın dışında ezeli olan bir varlığın mevcudiyetini gerektireceğini, dolayısıyla da tevhid ilkesini zedeleyeceğini öne sürerek bu anlayışa şiddetle karşı çıkmışlar ve Allah'ın kudretinin varlıkları yoktan yaratmaya yeteceğinden hareketle Bedi ismine diğer anlamları yanında yoktan yaratan anlamı da vermişlerdir. Bedi ismi eşi ve benzeri bulunmayan yegane varlık şeklindeki anlamıyla Allah'ın zatıyla ilgili bir isim ve zati sıfatken, İslami literatürde yaygınlık kazanmış olan eşsiz ve emsalsiz biçimde yaratan şeklindeki anlamıyla ise Allah'ın kainatla ilgili bir ismi ve fiili sıfatıdır. Bu anlamıyla Bedi ismi başta Halik olmak üzere Mübdi, Bari, Musavvir, Sani gibi Allah'ın yaratmasını ifade eden diğer isimleriyle anlam yakınlığı taşımaktadır. Ancak Bedi ismi diğerlerine oranla daha fazla estetik anlam boyutu taşır. Nitekim Bedi kelimesinin hem kendi alanlarında çok güzel eserler ortaya koyan ve çığır açan insanlar için kullanılması, hem de bu kelimenin belagat ilminde ifadeyi güzelleştirme usullerinin genel ismi olması dikkate alındığında, yani ilmül bedi, Bedi ismindeki estetik mana boyutu daha iyi anlaşılır. Allah kainatı eşsiz, emsalsiz yaratmıştır. Fakat bu eşsizlik daha önceki bir örnek ve model bulunmaması kadar muhteşem, güzellikte olma manası da taşır. Nitekim Tegabün ile Mülk surelerinin 3. ayetleri ve daha birçok ayette insanın ve kainatın hayranlık uyandıracak düzeyde güzel yaratıldığına sarahaten veya zımnen atıf yapılır. Bu itibarla Bedi ismindeki anlam Allah'ın muhteşem yaratma sanatını ve dolayısıyla cemal vasfını da yansıtır. Nitekim bütün kainat özünde ilahi bir güzellik taşır. Başka bir ifade ile alemdeki bütün güzellikler ilahi cemalin birer yansımasıdır. Muhyiddin İbnül Arabi'nin ifadesiyle alem bizatihi güzel olan Allah'ın muhteşem yaratma sanatını yansıtan bir aynadır. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayalım. Bu şekilde rivayet edilmiştir. En doğrusunu Allah Celle Celaluhu bilir.